Şimdi bir paylaşım yapmıştık. Artık bagajımızda köpek maması taşıdığımızı ifade etmiştik. Niye taşıyoruz? Yazın bu hayvanlar bir şekilde beslenebiliyor ama kışın bu sorun olarak biz insanlara bakıyor. Şu an Çam Dağı'na geldik. Hendek'e doğru gidiyorduk. Bu köpekleri gördük. Bunları şimdi doyuracağız. Bunları şimdi neye doyuruyoruz? Tabii paylaşmak bir. Bu hayvanlar dilsiz hayvanlar. Dur. Dertlerini söyleyemiyorlar. Bunlara bu şeylerimizi veriyoruz. Gayet güzel. Nedir bu? 5 sigara parası. 400 lira. Bir paket 400 lira. Ama böyle 1, 2, 3, 4 hayvan besleyebiliyoruz. Ya bunlar kesin çözüm değil ama yapacak bir şey yok. Elimizden gelen şimdilik bu. Bak şuna, bak şuna. Kemikleri çıkmış. Bunlar da can. Mide yapışmış. Şu siyah hayvanın birbirine yapışmış midesi. Yani ne diyelim? Şimdilik böyle bir yemlemeyle bugünkü paylaşımı yapmış olalım, hayvanlarla paylaşımımızı.
Hı.
Mutlu ediyoruz işte bunları.
Şu arkadakini ayrı tutun.
Mutluluk kadar bizim mutlu olmamızda bunlar mutlu oldu mu tabii biz de mutlu oluyoruz.
Buna vermeyeceğim.
Oğlum ne oldu? Heh, gel. Dur tamam. Bu biraz geç uyandı galiba. Heh, baksana şunlara ya. Neyse. Bu Ersin bu 2 gün bunları götürür mü?
Bir gün, iki gün. İki gün köpek çok aç kalır da kışın zayıf girince donup ölüyor soğuktan.
Heh.
Zayıf girerse kışa.
Ha. Kışın dayanamıyorlar.
Hani kışın dayanamayıp ölüyorlar donup da.
Evet.
Şimdi beslenemezse kışın ölüyor. Donuyor. Hani.
Ha bu biraz şey gibi, baharda, yazda çalışmak gibi yani.
Aynen. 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 Vitamin depolamasa soğukta ölüyor.
Evet.